Psikolojik destek yazılarından evlilikle ilgili bir sorunun cevaplandığı yazımızı paylaşıyoruz. Soru: Selamlar, bekar bir erkeğim. Ne zaman evlenmek istesem ve biriyle görüşsem aynı günün akşamı veya ertesi günlerde çok kötü bir ruhsal duruma giriyorum. Semptomlar şu şekilde: hiçbir şey yiyemeyecek derecede iştahsızlık, gece sabaha kadar uyuyamama, yatağın içerisinde zangır zangır titreme, evliliğin düşüncesinden dahi inanılmaz bir derecede uzaklaşma isteği. Bu semptomlardan kurtulmak için ayrılmak zorunda kalıyorum. Yani evlenme girişimim 2-3 günde başarısızlıkla sona eriyor. Sağlıcakla kalın. Sağlıklı toplumlar, sağlıklı ailelerden oluşur. Sağlıklı evlilikler bir toplumun en sağlam dinamikleridir. Evliliğin ne denli önemli bir müessese olduğu sürekli vurgulansa da evlilik yolunda ilerleyen hiçbir aday yoktur ki bir takım korkular yaşamasın. Öyle ki bu korkular nedeniyle daha başlamadan birçok girişim sonuçsuz kalıyor. Önceki kuşaklar için genelde bir kere olan, ömür boyu sürmesi düşünülen ve daha az sorgulanan evlilik, günümüzde artık bir yandan da korku halini aldı. Metropol hayatı ve insanların genelde uzun süre yalnız yaşaması da evlilik korkusunu arttıran sebepler arasında yer almaktadır. Evlilik korkusunun nedenleri nelerdir? Evlilik korkusunun en önemli nedeni çevresel ve ailesel faktörlerdir. Kişinin ailesinde anne ve babanın mutsuz ve sürekli tartışıyor olması bu korkuyu doğurabilir. Ayrıca kişinin çevresinde yaşayan evli çiftlerin kavgalarına ya da tartışmalarına şahit olması da bu korkunun artmasına sebep olabilir. Kişi çelişkiler yaşar ve kendisinin de mutsuz bir birlikteliğinin olacağına inanır. Evlenmekten vazgeçer ve evlilik kurumuna olan ilgisi de zamanla yok olur. Ayrıca uzun süre yalnız yaşayan bir insan başka biriyle birlikte yaşamayı kabul etmekte zorlanabilir ve evlilikten kaçınabilir. Bu durum mutlu bir ailede yaşamış çocuklarda da görülebilmektedir. Bunun nedeni ise mutlu bir ailede büyüyen çocuğun mükemmelliyetçi bir ruh halinde olması ve karşı taraftan da bunu beklemesidir. Kısacası mükemmelliyetçi olmak da bu korkunun oluşmasına sebep olabilir. Daha iyi bir eş bulma düşüncesi de evliliği zorlaştıran nedenlerden biridir. Adayların ekonomik, kültürel ve eğitim alanında sürekli başkalarıyla kıyaslamak bir süre sonra kişiyi kronik bekarlığa götürebilir. Evlenince kişinin üstlenmek zorunda kalacağı sorumluluklar, ev işlerine katkı sağlamak, bugüne kadar kendisi için harcadığı parasını kira ve evin diğer masraflarını ayırmak, yakın gelecekte anne ve baba olmak, ileride çocuğa iyi bir yaşam sunmak ve özgürlüğün kısıtlanması ihtimali de kişileri evlilikten uzaklaştırabilmektedir.
Bunun yanı sıra insan ilişkilerine dair bazı zorunlulukları kabul etmek zorunda olmak, evlenilen kişinin ailesini ve çevresini de hayatına almak, istense de istenmese de bu insanlarla bir araya gelmek de insanın gözünü korkutabilir. Bu yüzden kişiler evlilik sürecinde hayatlarının giderek monotonlaşacağını da düşünerek evlilikten uzak durur. Her korkunun arkasında korkuyu körükleyen, uyandıran nedenler, bir takım yanlış inançlar vardır. Ve korkuyu körükleyen sebeplerin bulunması halinde korkunun negatif etkilerinden kurtulunabilir. Tedavi öncesinde hastalığın teşhisi ne kadar önemliyse korkunun giderilmesinde de korkuyu meydana getiren sebeplerin, fikirlerin bulunması o kadar önemlidir. Evlilik öncesi korkulardan birkaçını saymak gerekirse: geçim korkusu, mutlu olamayacağım, sevilmeyeceğim korkusu, cinsel korkular, yetersizlik yaşama veya beğenilmeme korkusu gibi. Kişi öncelikle evlilikten neden korktuğunu somut olarak ifade etmeye çalışmalı ve hatta bunu madde madde yazmalıdır. Eğer korkunun kaynağı belirli bir odaktan kaynaklanıyorsa, o konudaki yanlış bilgi veya hatalı düşüncelerin yeniden yapılandırılmasına ihtiyaç var demektir. Kişinin evlilikle ilgili korkuları, evliliğe bakış açısıyla da ilgili bir konudur. Yani evlilikle alakalı düşüncelerimiz ve beklentilerimize göre korkularımız da değişir. Mesela her evlilikte muhakkak tutkulu bir aşk olması gerektiğini düşünmek, evliliği bizim için ulaşılması zor bir hedef haline getirebilir. Ya da mutlu olmak için illa yüksek bir gelir düzeyine sahip olmamız gerektiğini düşünüyorsak, mevcut ekonomik durumumuz da pek parlak değilse bu bizi karamsarlığa itebilir. Ya da fiziksel olarak çok güzel ya da yakışıklı olmakla cinsel hayat arasında yanlış bir bağlantı kurduysak ve ideal formda bir bedene sahip değilsek, bu da bizi yetersiz, yersiz endişelere sevk edebilir. Dolayısıyla önce evlilikten beklentilerimizi sağlıklı bir temele oturtmalıyız. Eğer evlilik niyetiyle biriyle görüşüyor, bir takım korkularınız da mevcut ise şöyle bir çalışma yapabilirsiniz. Elinize bir kağıt ve kalem alın. Sayfayı dikine ikiye katlayın. Bir tarafa evlenmeden önce neler yaptığınızı yazın. Diğer tarafa ise evlendikten sonra neler yapacağınızı yazın. Ardından evlenmeden önce hangi yaptıklarınızdan asla vazgeçmek istemediğinizi düşünün ve kırmızı kalemle işaretleyin. Evlendikten sonra Neleri yapmak istemediğinizi de farklı bir renkle işaretleyin. Aslalarınızı düşünmek için kendinize biraz zaman tanıyın. Eğer hala asla demeye devam ediyorsanız bunları evleneceğiniz kişiyle konuşun. Elinizdeki sayfanın arkasına evlilik öncesi süreçte sizi rahatsız eden konuları da yazın ve bunları da mutlaka konuşun. Böylece birbirinizi anlamanın, birbirinize saygılı davranmanın, sorunları ertelemeden konuşmanın provasını yapmış olursunuz. İyi bir evlilik için kişilerde olması gereken özellikle 3 özellik vardır. Birincisi sorumluluk sahibi olmak. Bütün sorunlar sorumsuzluktan çıkar. Herkes üzerine düşeni yapmış olsa zaten ortada sorun kalmaz. Baba babalığını ve kocalığını, ana analığını ve kadınlığını, çocuk da çocuk olarak vazifelerini ve evlatlığını bilse zaten ortada sorun kalmaz. Evet, çocuğa değerlerini biz kazandıracağız. Peki ya ebeveynler? Kaç yaşına gelmiş, hala sorumluluk duygusu taşımıyorsak? İşte o zaman en büyük derde sahibiz demektir. Evlenene kadar bu değerlere sahip olmayanlar, başına buyruk, bencil ve çıkarcı kişilik yapısına sahip, sadece pragmatist düşünceyle hayatını sürdürenler lütfen evlenmesinler. Evliliği de sadece kendi ihtiyaçlarını giderme yolu olarak görmek demektir bu. Kul olma sorumluluğu, anne baba olma sorumluluğu, karı koca olma sorumluluğu, iş sorumluluğu ve benzeri her türlü sorumluluk duygusu girer bu işin içine. Hayvanlara, bitkilere, akrabaya, çevreye ve tüm insanlığa karşı sorumluluk alarak katman katman genişletebiliriz bu daireyi. Evlilikte sorumluluklarını taşıyıp karşı tarafı mutlu etme, yaşatmak için yaşama idealinde olma prensiplerine sahipse, aynı şekilde karşı tarafta aynı düşünceyle hareket ederse, eşlerin birbirine Allah'ın bir emaneti olduğunu düşünüp emaneti ihanet etmemeyi, her türlü sözü tutmayı, gücü nispetinde asla yalan söylememeyi prensip edinirse mutsuz olmaya imkan yoktur. Bu şahıslar zorluk yaşayabilirler ama sevgiyle ve sorumlulukla her şeyi paylaşarak sorunlarını çözebilirler. İkincisi, şefkat ve merhamet sahibi olmak. Eşine, çocuğuna, anne babasına ve yaratılan tüm mevcudata karşı şefkatli ve sevgi dolu olmak çok önemlidir. Danışanlarımızdan örnekler. Ben soğukkanlıyımdır. Önümde adam kesseler kılım kımırdamaz diyorsa bir insan. Evin ihtiyacı var mı diye sorulduğunda ihtiyaç mı biter be diyebiliyorsa ve çekip gidebiliyorsa bir insan. Hastalandığında neyin var diye bile sormuyor, doktora götürmüyor, hastaya bakmıyorsa, çocuklarının ve evin ihtiyaçlarıyla ilgilenmiyorsa düşünmek lazım bu insanla acaba ne kadar yaşanılabilir diye.
Üçüncüsü, cömertlik sahibi olma. Cennet cömertlerin evidir. Cömert fasık, cimri müminden daha hayırlıdır diyor Efendimiz. Evlilikte cömertlik çok önemlidir. Eğer koca cimri ise hayatın her karesine siniyor bu durum ve hayatı çekilmez hale getiriyor. Halbuki koca, karısının ve çocuklarının ağzına koyduğu her lokmadan sevap kazanıyor. Cömertlik öğrenilen bir değer. Eğer cömert bir ailede yetişmemişse istediği kadar parası olsun yine cimri davranıyor, sürekli kaybetme korkusu taşıyor ve böylelerinin mutlaka kara gün için sakladıkları büyük miktarda paraları vardır. Hep başlarına kötü bir şey geleceği düşüncesi içindedirler. Ve gelir de, çünkü negatifi kendi korkularıyla başlarına çekerler ve o parayı da orada kullanarak derler ki gördün mü, tedbirli olmasaydım mahvolacaktım. Halbuki tam tersidir. Evet, kişinin imanı ve namazı niyazı elbette çok önemli. Ama bu özellikler sadece onun dünyasını ve ahiretini kurtarır. 5 vakit namaz kılıyor ama hala yukarıdaki güzel hasletlere sahip olmamışsa bu sefer ailesinin dünyasını ve ahiretini tehlikeye sokabilir. Son olarak özellikle evlenmek üzere olanlar için önemli bazı hatırlatmalar yapmak istiyoruz. Birincisi, muhatabınızı iyi tanıyın. Bir müddet şer'i ölçüler içerisinde görüşün, konuşun, oturup kalkın, yiyin için gözlem yapın. Hissiyatınızla fark etmeye, hissetmeye çalışın. İkincisi, çevreden ailesini ve şahsın kendisini de iyice soruşturun. Üçüncüsü, Ya Rabbi, bu evlilik benim dünyevi ve uhrevi hayatım adına hayırlı olacaksa nasip et. Değilse olmasın. Sana teslim oldum Ya Rabbi diye canı gönülden duaya devam edin. Allah'a ve kadere tam teslim olun. Hayırlı olmayacaksa zaten bu duanın hürmetine küçük bir şey sebep olur. Çabucak biter. Bu durumda hiç üzülmeyecek, hayırlı değilmiş olmalı diyeceksiniz. Hayırlısıysa zaten Allah nasip edecektir. Dördüncüsü, bir hafta boyunca aynen yukarıdaki niyet üzere yatsıdan sonra 2 rekat istihare namazı kılıp istihareye yatın. Israrla görene kadar her gün buna devam edin. Allah mutlaka dualara cevap verir. El verir ki kişi hulusi kalple teveccüh etsin. Umarız her şey gönlünüzce olur ve bir ömür boyu mutlu olursunuz.